Herkese merhabalar. Bugünkü videomda Aleksandr Puşkin'in 1832 yılında kaleme aldığı, ölümünden ancak 5 yıl sonra yayınlanan Dubrovski eserini ele alacağım. Rus edebiyatının önemli isimlerinden biri olan Puşkin, bu eserinde intikam temasını işliyor. Andrei Dubrovski ve Kirilla Petroviç arasında geçen bu hikaye, adaletsizliğin kurbanı olan bir ailenin çöküşünü ve oğullarının adalet arayışını konu alıyor. Eseri 103 sayfadan oluşan Oda Yayınları'nın 1991 yılına ait basımlı kitabından okudum. Anlatımı yalın ve sürükleyici bir hikayeydi. Alışık olduğumuz Rus edebiyatının örneğini bu eserde rahatlıkla görebiliriz. Aristokrat ve halk sınıfının çatışması işleniyor. Olayların ciddiyeti ise hikayenin başında kendini göstermiyor, ilerleyen sayfalarda gitgide derinleşiyor. Dubrovski eseri iki bölümden oluşuyor. Üçüncü bölümünün varlığını kitabın sonundaki not aracılığıyla öğreniyoruz. Puşkin, Dubrovski'nin Moskova'da geçeceği üçüncü bölümü tasarlamış fakat eser tamamlanmamış. Bundan ötürü kitabı bitirdikten sonra yarım kalmışlık hissini yaşadım. Gel gelelim bu hikayenin güzel olduğuyla ilgili fikrimi değiştirmedi. Gelin kısaca hikayeye değinelim. Eser ilk bölümünde Andrei Dubrovski ile Kirilla Petrovich'in dostluğunu işliyor. Andrei Dubrovski soylu ama mütevazı bir malikane sahibi. Komşusu Petrovic ise çok zengin, kibirli bir toprak ağası. İkili geçmişte yakın bir arkadaşlık kurmuş. Ancak aralarındaki sınıf farkı ve Petrovich'in kibri dostluğu giderek zedelemeye başlar. Eserin içerisinde aralarında çatışmaları rahatlıkla görebilmekteyiz. Bir gün Petrovich'in evinde Dubrovski, Trekurov yani Petrovich tarafından aşağılanacağı bir olay yaşar. Bu aşağılanmaya karşılık Dubrovski sert bir çıkış yapar. Ardından ikilinin dostluğu sona erer ve ilişkileri düşmanlığa dönüşür. Petrovich kibirli kişiliğinden ödün vermeyerek dostluğu bitirdikten sonra intikam almak için Dubrovski'nin mülküne göz diker. Sahte belgeler ve rüşvetle yargıçları etkileyerek Dubrovski ailesinin topraklarını ve malikanesini mahkeme kararıyla gasp ettirir. Kirilla Petrovich mahkeme heyetini tamamen kendi tarafında olması için oyunlar oynar ve yozlaşmış adalet mekanizmasını okuyucular önüne serer. Dubrovski karara ne kadar karşı çıkarsa çıksın yapacak bir şeyi kalmamıştır. Evinin ellerinden alacağının haberini alır. Bu sarsıcı durumdan sonra Andrei Dubrovski giderek yıpranır ve hastalanmaya başlar. Andrei Dubrovski oğlu Vladimir Dubrovski'ye mektup yazar. Ondan köye dönmesini ve aile mirasını korumasını talep eder. Vladimir bu mektubu alınca subaylık görevinden ayrılır ve babasının isteği üzerine köyüne döner. Ancak köye geldiğinde her şey için artık çok geçtir. Yaşadığı büyük haksızlık ve kalp kırıklığı nedeniyle Andrei Dubrovski ağır hastalanır ve kısa bir süre sonra hayatını kaybeder. Oğlu Vladimir Dubrovski babasını sadece ölüm döşeğinde kısa bir süreliğine ancak görebilmiştir.
Babasının ölümünden sonra Vladimir Dubrovsky, Kirillo Petrovich'ten intikam alabilmek için bir şeyler düşünmek zorundadır. Hırslanmış, intikam almak için yanıp tutuşmuş ve öfkesini bastıramadığı için haydutluğa başvurmuştur. Artık herkes Dubrovski'yi haydut ve onun çetesini haydut çetesi olarak görmeye başlamıştır. Çünkü Dubrovski çetesi insanları yakalıyor ve mallarına el koyuyordur. Her ne kadar olayın arka planı böyle olmasa da Kirillo Petrovich'i sarsacak bir olay gerçekleşir. Dubrovski babasının eski uşakları ve köylülerden oluşan küçük bir grupla birleşir. Kirillo Petrovich'in Dubrovski malikanesini almasına karşılık Dubrovski ve adamları bu malikaneyi yakarak intikam alır. Yakarken içeride masum insanlar olmadığına emin olur Dubrovski. Artık Dubrovski kanun dışı bir haydut haline gelmiştir. Ancak bu sıradan bir suç değildir. Dubrovski soylulara ve adaletsiz zenginlere karşı savaşan bir tür adalet dağıtıcısı olmuştur. Köylüler için kurtarıcı olma sıfatıyla nam salan Dubrovski, Kirillo Petrovich'e yakalanmadan onun evine sızabileceği harika bir plan yapmıştır. Kirillo Petrovich'in küçük çocuğu Sasha'ya Fransızca öğretecek yeni öğretmen olmuştur. Fransız Deforge'dur kendisi. Bir süre boyunca Dubrovski, Kirillo Petrovich ve çeşitli polis memurlarının kendisini aradıkları anlarına tanıklık eder. Her yerde Dubrovski aranıyordur ve polisin elinde yalnızca görünüşü vardır. 23 yaşında orta boylu bir adam. Dubrovski kimliğini belli etmeden Kirillo Petrovich'in güzeller güzeli kızı Maria ile yakın bağ kurmaya başlamış, genç kadının dikkatini çekmeyi başarmıştır. Aralarında zamanla gelişen aşk Dubrovski için önemli bir gelişme olmuştur. Bir zaman sonrasında Dubrovski Maria'ya gerçek kimliğini açıklamıştır. Dubrovski olduğunu ve ondan çok hoşlandığını belirtir. Maria da bu aşka dahil olmuştur, karşılıksız kalmamıştır. Dubrovski ona başı sıkıştığında ve kurtarılmaya ihtiyacı olduğunda yardım edeceğinin güvencesini vermiştir. Kirillo Petrovich, Masha'yı varlıklı bir prense gelin olarak vermeyi düşünüyordur. Bu 50 yaşındaki Prens Vereyski'dir. Maria onunla hiç evlenmek istemiyordur. Dubrovski ile konuştuğu vakit adam ona istediği zaman kurtarabileceğini söylemiştir. Kadına bir yüzük vermiş ve onu gösterdiği ağacın oyuna bıraktığı vakit geleceğini söylemiştir. Masha babasına prensle evlenmek istemediğini dolu gözlerle anlatmaya çalışır. Kirillo Petrovich kızının yalvarmalarını dinlemez, onu odasına kilitler. Masha kardeşi Sasha'ya yüzüğünü verir ve Dubrovski'nin bahsettiği oya yerleştirmesini söyler. Gel gelelim işler istediği gibi gitmez ve Sasha yakalanır. Ümidi kırılan Maria son ana değin Dubrovski'yi beklemeye başlar. Prens Vereyski ile Maria kiliseden çıkmış, artık evlenmişlerdir. Arabayla yol üzerindeyken Dubrovski ve ekibi onların önünü keser. Prens Vereyski Dubrovski'nin omzunu ateş eder. Dubrovski Maria'ya onu götüreceğini söylediğinde ise artık çok geç, o artık benim kocam, geç kaldın sözlerini duyar. Dubrovski oradan ayrılır. Vladimir Dubrovski yakalanma tehlikesi geçirir ve izini kaybettirerek ortadan kaybolur. Bir daha da ona ulaşılamaz. Eser Vladimir Dubrovski'nin ortadan kaybolmasıyla biter.
Dubrovski, Kirilla Petroviç'i sırf kızı Maria'ya olan sevgisinden ötürü öldürmeyip intikam almadığından eserde bahsetmişti. Belirsiz ve yarım kalmış sonuna karşın hikaye oldukça heyecanlı bir şekilde ilerliyor. Puşkin, Rus Çarı 1. Nikolay'ın sıkı gözetimi altında yaşayan bir yazardı. Romanın içeriği özellikle adalet sisteminin yozlaşması, soyluların zorbalığı ve bir asilzadenin haydut olup düzene karşı gelmesi dönemin siyasi atmosferinde tehlikeli sayılabilecek fikirler arasında. Bu nedenle Puşkin, Dubrovski'yi bitirmeyi göze alamamış olabilir. Bazı edebiyatçılara göre ise bu romanın sonunu yazmak için Puşkin'e siyasi sorun çıkarabilmektedir. Puşkin hayatı üzücü bir sonla bitiyor bildiğimiz gibi. Natalya Goncharovna Puşkin'in karısıydı ve dedikodulara göre Fransız bir subayla aşk yaşamıştı. Puşkin sonrasında bilinmeyen biri tarafından mektup almış ve ona boynuzlu koca ithamı yapılmıştı. Bu mesele Puşkin için önemliydi çünkü gururunu hiçe sayamayan bir adamdı kendisi. Fransız subayla yasak olmasına rağmen gizli bir düelloya çıkmıştı Puşkin. Adam onu karnından vurmuştu. Puşkin ise yerdeyken adamın elini ateş edebilmişti. İç organlarının ciddi derecede yaralanmasından ötürü 2 gün sonra 37 yaşında hayatını kaybetmişti genç yazar. Puşkin'in hayatından da anladığımız üzere kendisi sanatçı olduğu kimliğiyle birlikte toplumsal çatışmalara maruz kalan bir kişilik ve bu toplumu yakından izliyor. Dubrovski öyküsünden yola çıkarak Puşkin'in Dubrovski karakterinde yarattığı aristokrat topluma ters düşen, halkı önemsemeyen biri olmasıyla birlikte sevdiği insana laf atılması onun için ortak nokta gibi. Bu hikaye adaletin işlemediği bir toplumda bireyin çaresizliğini gösteriyor bizlere. Dubrovski'nin haydut olması onun doğuştan kötü biri olduğunu değil, sistemin onu dışlaması sonucu topluma baş kaldıran bir adalet arayıcısına dönüşmesini ele alıyor bir bakıma. Aynı zamanda zenginle fakir arasındaki farkın, yasaların güçlüler tarafına çalışmasının mahkeme örneği gibi ve insanın onuru için ne kadar ileri gidebileceğinin bir resmidir ki bu da Puşkin'in örneği gibi. Dubrovski'nin aşkı da onun iç dünyasındaki çatışmayı gösteriyor. Hem bir isyancı hem de sevgiye muhtaç bir adam. Roman tamamlanmamış olmasına karşılık derin mesajlar taşıyor. Puşkin burada adaletsizlik, sınıf farkı, kişisel onur ve aşk gibi temaları bir arada işliyor. Okurken yazarın nefesini duyacağımız bu hikayeyi okumadan geçmeyin diyorum. Şimdiden iyi okumalar, başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.